Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi dört Taksim bir milyon yetmiş beş bin beş yüz altmış sekiz ihale kayıt numaralı yol çizgi boyası ve cam küreciği alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı yedi, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli S T L Boya ve Kimya Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Tekno Cam Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Özden Trafik İşaretleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dördüncü sıradaki istekli Signa Tekma Boya ve Sinyalizasyon Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Beşinci sıradaki istekli Yiğit Zahirecilik, Madencilik, Hayvancılık, Tarım, İthalat, İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı sıradaki istekli Çelikay Kimya ve Boya Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Yedinci sıradaki istekli Rahime Ülker. İşimizin yaklaşık maliyeti bir milyon iki yüz seksen yedi bin yedi yüz elli Türk Lirası. İhalemiz EKAP üzerinden teklifleri açacak olmasından dolayı ekrana alalım. Birinci sıradaki istekli S T L Boya ve Kimya Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. İsteklinin bir ve iki sıra numaralı teklifine vermiş olduğu, iş kalemine vermiş olduğu toplam teklif tutarı bir milyon iki yüz elli sekiz bin beş yüz altmış yedi Türk Lirası elli kuruş. Tekrar ediyorum. bir ve iki sıra numaralı iş kalemine vermiş olduğu teklif toplamı bir milyon iki yüz elli sekiz bin beş yüz altmış yedi Türk Lirası elli kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz yedi bin yedi yüz elli yedi Türk Lirası üç kuruş. İstekli altmış beş bin T L tutarında otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. İkinci sıradaki istekli Tekno Cam Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
İstekli sadece üç numaralı iş kalemine teklif vermiş. Teklifinin toplamı yüz yirmi bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, yüz yirmi bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç bin altı yüz Türk Lirası. İstekli on bin T L tutarında on iki on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Üçüncü sıradaki istekli Özden Trafik İşaretleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İstekli sadece üç sıra numaralı iş kalemine teklif vermiştir. Teklif toplamı yüz on yedi bin beş yüz yetmiş Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç bin beş yüz yirmi yedi Türk Lirası on kuruş. İstekli otuz yedi bin beş yüz T L tutarında otuz bir sıfır bir iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Dördüncü sıradaki istekli Signa Tekma Boya ve Sinyalizasyon Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İstekli bir, iki ve üç sıra numaralı iş kalemlerine teklif vermiştir. Toplam teklifi bir milyon yetmiş dokuz bin yedi yüz otuz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon yetmiş dokuz bin yedi yüz otuz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz iki bin üç yüz doksan bir Türk Lirası doksan kuruş. İstekli altmış bin T L tutarında altı on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Beşinci sıradaki istekli Yiğit Zahirecilik, Madencilik, Hayvancılık, Tarım, İthalat, İhracat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İstekli bir, iki, üç sıra numaralı iş kalemlerine teklif vermiştir. Toplam teklifi bir milyon dört yüz yetmiş üç bin iki yüz elli Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon dört yüz yetmiş üç bin iki yüz elli Türk Lirası.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk dört bin yüz doksan yedi Türk Lirası elli kuruş. İstekli Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne kırk beş bin T L tutarında nakit olarak geçici teminat yatırmıştır. altıncı sıradaki istekli Çelikay Kimya ve Boya Ticaret Anonim Şirketi bir, iki ve üç sıra numaralı iş kalemine teklif vermiştir. Teklifinin toplamı bir milyon dört yüz yirmi bir bin altı yüz seksen iki Türk Lirası elli kuruş. Tekrar ediyorum, bir milyon dört yüz yirmi bir bin altı yüz seksen iki Türk Lirası elli kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk iki bin altı yüz elli Türk Lirası kırk sekiz kuruş. İstekli kırk altı bin beş yüz T L tutarında dokuz on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. yedinci sıradaki son istekli Rahime Ülker. İstekli bir, iki ve üç sıra numaralı iş kalemlerine teklif vermiştir. Teklifinin toplamı bir milyon yüz doksan beş bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum, bir milyon yüz doksan beş bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı otuz beş bin sekiz yüz altmış sekiz Türk Lirası yetmiş beş kuruş. İstekli kırk bin T L tutarında belediyemize nakit olarak teminatını yatırmıştır. Gerekli değerlendirme komisyonca tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilir.